Sayın takipçilerim merhaba. Yine ortalıkta kafaları karıştıran bir konuya ışık tutmak ve hukuki dayanaklarıyla birlikte size izah etmek üzere bir videomuzda daha beraberiz. Görsel ve yazılı medya ile sosyal medya mecralarında doğruların içerisine yanlışlarını karıştırarak, hatta bunu kötüye kullanarak ortalığı karıştıran bu konu nedir? Türk mevzuatına göre Türkiye'deki varlıklarımızı, mal varlığımızı veya bütün bilgilerimizi koruyabilir miyiz? Koruyabiliyorsak kimlere ve hangi ülkelere karşı koruyabiliriz? Bu soru kafa karışıklığına devam ediyor. Fakat hatırlayanlar bilecektir. 23 Temmuz 2019 tarihinde yayınladığım videomda ben bu hususa değinmiştim. Uluslararası sözleşme olduğunda bunun mümkün olmadığını anlatmıştım ve bunu söyleyenlere karşı da uyarılarda bulunmuştum. Özellikle otomatik bilgi paylaşımı konusuyla bağlantılı olarak bunları söylemiştim. İşte bu videomda bu konuya ışık tutmaya, tane tane anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Videomuz biraz uzun olabilir. Sonuna kadar dinlerseniz bu konuyu daha net anlamış olursunuz. Ben buna inanıyorum. Türkiye ilk defa 2016 yılında kişisel verilerin korunması ile ilgili 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kabul etti. Bazı maddeleri değişik aylarda yürürlüğe girdi ama aynı yıl içerisinde bütün maddeleri yürürlüğe girdi. Peki bu kanun neydi? Bizim kişisel verilerimiz nelerdir? İşte bu kanun kapsamına giren bizim hakkımızda olan her türlü bilgi, sadece mal varlıklarımız değil, her türlü bilgimiz, telefon numaramız bile kişisel bir bilgidir. Tüm kamu kurum ve kuruluşlarında veya özel sektördeki şirketlerde bulunan bütün bilgilerimiz şahsi bilgilerimiz, kişisel bilgilerimizdir. Bunların korunması gerekiyor. Kanun bunun için çıkar. Nedir işte? Tapu dairesinde, nüfus dairesinde, belediyelerde, Sağlık Bakanlığı'nda, askerliğimle ilgili Milli Savunma Bakanlığı'nda, doktorlarda, biz avukatlarda her türlü bilginiz, verilen bilginiz bu kanun kapsamında kişisel veri yani bilgi sayılıyor. Bu nedenle kanun konuyu ikiye ayırmış. Tıpkı Avrupa Genel Koruma Yönetmeliğinde olduğu gibi bu verilerin, bu bilgilerin işlenmesi yani kayıt altına alınması ve ikinci olarak da bu verilerin başka üçüncü kişilere, kurumlara veya ülkelere aktarımı ile ilgili ikiye ayırmış. Burada ben fazla bahsetmeyeceğim ancak şunu söyleyeyim. Kişisel verilerin işlenmesi ve bu işlemeyle ilgili kimlerin sorumlu olacağı kanunla belirtilmiş. Kişinin rızası olmadan kişisel veriler kayıt altına alınamıyor bu kanuni düzenlemeye göre. Ama bunun da istisnaları var. 5. maddenin 2. fıkrası ile 6. maddenin 3. fıkrasında Bu istisnalar sayılmış. Biraz sonra örneklerini vereceğim. Yalnız bu kayıt alma ile ilgili, kayıt altına alma ile ilgili. Fakat bizim asıl videomuzun konusu bilgilerin aktarımı. Kanunun 8. maddesi kişisel veriler ilgilisinin açık, bakın buradaki kelime çok önemli, açık rızası olmaksızın aktarılamaz diyor. Bu konuda doğru mu? Doğru. Bu benim bütün bilgilerim. Mesela benim askerlik bilgimi kimse öğrenemez, verilmez. Bu kanun bunu koruyor. Ama nerede koruyor? Türkiye sınırları içerisinde. Şimdi geleceğiz yine o konuya. Kanun bunu söylüyor ama rıza aranmayan haller de var. İşte kanunun 5. maddesinin 2. fıkrasıyla 6. maddesinin 3. fıkralarında, sizi mevzuata boğmak istemiyorum ama bazı şartlar oluştuğunda rıza aranmaz diyor. Bu bilgiler aktarılır diyor. Yani istisnası da var. İlla mutlaka rıza aranacak diye bir şey de yok. Buna örnek olarak vereyim. Adli sicil, yani Adalet Bakanlığı'ndaki benim sabıka kaydım, adli sicildeki sabıka kaydım özel kişisel bilgimdir. Bunu kimse alamaz. Kimseye verilmez bu bilgi. Fakat mahkeme bir konu olursa, bir davaya konu olursa mahkeme isterse bu bilgiyi alabilir. Ona verilmek zorundadır. İşte bu bir istisnadır. Neden? Çünkü kanundan doğuyor bu bilgiyi alması. Yani bu madde mahkemeye karşı sizi korumaz. Orada daha da başka istisna halleri var. Konumuz bu değil. Ancak burada en çok gurbetçimizin merak ettiği konu, medyada da çıkan şeyler bunlar. İşte SGK'daki sigortalılık ve emeklilik bilgilerimiz, tapu kayıtlarımız, yani gayrimenkullerimiz hakkındaki bilgilerin aktarılması veya en son işte otomatik bilgi paylaşımına da söz konusu olan banka bilgilerimizin, yani finansal bilgilerimizin bu kanun kapsamında nasıl olacağıdır. Hemen geçelim. Öncelikle tapu kayıtları diyelim. Tapu kayıtları Türk Medeni Kanunu'nun 1020. maddesinin 1. fıkrasına göre tapu sicil kayıtları herkese açıktır diyor. Alenidir. Yani herkes gidip tapu kaydını inceleyip bilgi alabilir diyor ama bu o kadar kolay değil. İkinci fıkrasında tam tersini söylüyor. Uygulamada kimse kimsenin tapu bilgisini yasal olarak alamıyor ama gayri resmi yollardan alabilir. O ayrı bir mesele. İşte böyle bir durum varsa ve siz korkuyorsanız bir dilekçe verip bu kanunu da göstererek, bu 8. maddeyi de göstererek tapu dairesine diyebilirsiniz. Benim bu tapu bilgilerimi, kişisel bilgilerimi üçüncü kişilere benim rızam olmadan aktarma. Böyle bir kayıt koydurabilirsiniz. Böyle bir belge alabilirsiniz. Gelelim SGK'daki emeklilik ve sigortalılık bilgilerimize. Bunlar zaten SGK tarafından hiç kimseye verilmez. Normalde yasal düzenleme bu şekildedir. Demin saydığım bu 5. madde ve 6. maddedeki istisnalar haricinde hiçbir şekilde verilmez. Ama ola ki siz emin olmak istiyorsunuz. Bir dilekçe vererek SGK'dan böyle bir teminat alabilirsiniz. İşte 8. madde ve 9. madde biraz sonra geleceğiz. Böyle bir belge alabilirsiniz.
Kişisel veridir, korumaya alınmıştır diye bir belge alabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Üçüncü konu ise banka hesapları. Banka hesapları zaten kanuni güvence altındadır. Bankadaki hesap bilgilerimiz. Bankacılık Kanunu da özel hüküm var. Bankacılık Kanunu diyor ki kanunen yetkili olmayan hiç kimseye bilgi verilmez diyor banka bilgileri. Zaten burada bir koruma var ama ekstra da bu kanun, kişisel verileri koruma kanununda böyle bir koruma geliyor. Hadi diyelim dopült bir koruma. Siz yine de bankadaki bilgilerinizi korumak istiyorsa bankaya bir dilekçe vererek bunu yine aynı söylediğim 6698 sayılı yasa gereğince kişisel veri olarak koruma altına alıp bir belgede alabilirsiniz. Zaten bankanın böyle bir bilgiyi üçüncü kişilere verme yetkisi yoktur. Mesela icralık olursanız tabii ki vermek zorunda. Demin saymıştık kanundaki istisna hallerinden biri. Peki bu belgeleri aldığımızda bu belgeler, yani kişisel verileri koruma kanunu gereğince bu bilgilerimiz teminat altına alındı, koruma altına alındı. Hani veri gizleme diyorlar buna. Peki bu bizi neye karşı korur? Bu bizi Türkiye sınırları içerisinde Ahmet'e, Mehmet'e, Hüseyin'e, Mahmud'a, Hasan'a, Meryem'e, Ayşe'ye karşı korur veya şirketlere karşı, kurumlara karşı korur. Yasal bir hakları yoksa bu kurumların. Evet, Türkiye'de korur. Eğer televizyonlara çıkanlar veya medyada yazanlar veya söyleyenler eğer bunu kastediyorlarsa evet doğru söylüyorlar. Bu bir koruma sağlar. Ama nerede? Türkiye sınırları içerisinde. Peki ikinci konu var. Yurt dışına bilgi aktarımında bu bizi korur mu sorusu var. Bu soruya ben şöyle yine kaynağını göstererek Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun web sayfasından sizin de tedarik edebileceğiniz yurt dışına bilgi aktarımı adlı bir PDF formatında rehberi var. Bu rehberde bir çizelge konmuştur. Ben hemen şemamız gelsin. Bu çizelgede çok güzel mevzuat hükümlerine de boğmadan güzel bir şekilde anlatılmış. Buradan size adım adım anlatmak istiyorum. Örnek vereyim kendimi. SGK'da benim emeklilik bilgilerim var. Bu bilgileri rızam olmadan yurt dışına aktarılıp aktarılamayacağı bu şemaya göre bakıyorsunuz. O ülke ile Türkiye arasında ikili veya çok taraflı uluslararası sözleşme olup olmadığına göre değişiyor. Dikkat ederseniz orada diyor ki uluslararası sözleşmeye taraf mı değil mi? İşte buna bakmak gerekir. Burada yalnız önemli olan, ben Almanya'da ikamet ediyorum. Almanya istiyor bu bilgileri. Ama Almanya devlet olarak tabii ki bir kurumdan oluşmuyor. Hangi kurumu istiyor bu bilgiyi? SGK'dan benim bilgilerimi. Örnek verirsek Deutsche Rentenversicherung dediğimiz, yani Alman emeklilik kasası bu bilgiyi SGK'dan istiyorsa bakacağız. Aramızda uluslararası sözleşme var mı yok mu? Almanya ile Türkiye arasında 1965 yılında yapılan Sosyal Güvenlik Sözleşmesi ve 1987 yılında Türk ve Alman Sosyal Güvenlik Kurumları arasında idari yardımlaşma sözleşmesi var. Bu durumda Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun 9 Taksim 5, 9. maddenin 5. fıkrası gereğince bilgilerim Alman Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktarılır. Şemada da görüyorsunuz. Rızam aranmaz. Rızam var veya yok, buna bakılmaz. Bu bilgilerim aktarılır çünkü sözleşmede karşılıklı olarak bilgilerin verileceği de yazıyor zaten. Türkiye devlet olarak bu sözleşmeye imza attığı için devlet olarak da bu bilgileri vermek zorunda. Hem de bunu ben elimde yazılı bir belgem olmasına rağmen kişisel verimdir, kimseye paylaşmayın dediğim ve onun SGK'nın da kabul edip bana verdiği belgeye rağmen bu bilgi Alman emeklilik kasasına verilir. Ama hemen belirteyim ki buradaki Almanya'nın yazılı talebi, yani Alman emeklilik kasasının yazılı talebi üzerine verilir bu. Otomatik olarak verilmez bu belge. Mutlaka yazılı bir talep olması gerekir. Ama SGK'daki emeklilik bilgilerimi örnek Sosyalamt, yani Sosyal Yardım Kurumu veya vergi dairesi, Alman vergi dairesi Finanzamt isterdi SGK'dan. O zaman sözleşmeye yine bakılır. Burada Almanya ile Türkiye arasında emeklilikle ilgili bilgiyi Finanzamt alabilir mi, alamaz mı? Böyle bir sözleşme var mı? Yok. Almanya ile veya Sosyalamt'la ilgili olarak böyle bir anlaşmamız yok. O zaman ben rıza gösterirsem ancak bu bilgiler aktarılabiliyor. Yine şemada görüyorsunuz. Peki rızam ve uluslararası sözleşme olmamasına rağmen yine de bu bilgiler vergi dairesine ve sosyal yardım dairesine aktarılabilir mi? Burada bakıyoruz. Yine ayrım yapmış şemada görüldüğü gibi. Kanunun, yani bu kişisel verileri koruma kanunun 5. maddesinin 2. fıkrasıyla 6. maddenin 3. fıkrasındaki şartlar, demin bahsetmiştim veri kaydederken. Bu şartlarda istisnai durumlar oluşuyor mu? Ona bakılır. Eğer bu şartlar oluşuyorsa bu bilgi verilir. Ancak hemen şunu belirteyim. Burada örnek veriyorum. Almanya ile bu durum hiçbir şekilde oluşmuyor. Çünkü burada sayılan, yani kanundaki istisnai durumlar tamamen yurt içiyle ilgilidir. Bu nedenle Almanya'yı bağlamaz. Almanya'ya kesinlikle benim emeklilik bilgilerim Sosyalamt'a veya Finanzamt'a verilemez. Bu yönden rahat olabilirsiniz. Burada biraz örneğimizi değiştireceğim. Örneğin Almanya değil de Rusya benim emeklilik bilgilerimi SGK'dan istiyor. Ben Rusya'dayım. Rusya ile Türkiye arasında bir sosyal güvenlik sözleşmesi yok. Neydi? İlk şartımız sosyal güvenlik sözleşmesi var mı yok mu? Yok. O zaman neye bakıyor? Benim rızam var mı yok mu? Benim rızam da yok diyelim. Bu durumda kanunun demin söylediğim 5. maddesi ve 6. maddesindeki istisnai durumlardaki şartlar oluşuyor mu? Ona bakılır. Eğer böyle bir durum var ise, yani şartlara uyuyorsa o ülke içerisinde, o zaman benim rızama bakılmayacak. Lakin bu defa da Rusya'nın bilgi aktarımı için güvenli ülke olup olmadığına bakmak gerekiyor. Bunu Belirlemeye Kişisel Verileri Koruma Kurulu yetkilidir. Eğer şayet Kişisel Verileri Koruma Kurulu Rusya'yı güvenli ülke listesine alırsa bilgilerim rızama bakılmadan ve koruma belgeme rağmen, aldığım SGK'dan bu belgeye rağmen paylaşılabilir. Ama bu da mı yeterli? Hayır. Burada da bir şart var. Güvenli ülke oluyor Rusya ama Rusya'nın yazılı bir taahhütte bulunması gerekir. Ben bu verileri sağlam koruyacağım diye. Burada veriyor mu vermiyor mu buna bakılır. Kurul buna bakar. Eğer veriyorsa yine kurul takdirindedir. İzin verirse benim bilgilerim Rusya'ya verilir. Böyle istisnai bir durum olur ise. Normalde Rusya ile aramızda sözleşme olmadığından direkt bu talebi reddedilir. Görüldüğü gibi yurt dışına bilgi aktarımı tamamen o ülkeyle uluslararası bir sözleşmemiz olup olmadığına, hatta o konuyla demin Finanzamt ve Sozialamt örneğini verdim. Sosyal Yardım Kuruluşu'yla vergi dairesini Almanya'da. Buna göre bakılır. Buna göre bilgi paylaşılır veya paylaşılmaz mevzuat gereğince. Dönelim otomatik bilgi paylaşımına. Otomatik bilgi paylaşımına bir daha tekrar ediyorum. Otomatik bilgi paylaşımı sadece ve sadece finansal hesapları, yani banka hesaplarını, daha çok %90 banka hesaplarını kapsar. Benim tapu bilgilerimi veya diğer bilgilerimi, nüfus bilgilerimi, askerlik bilgilerimi vesaire veya emeklilik bilgilerimi kapsamaz. Buradaki önemli olan çok taraflı bir sözleşme ve diğer sözleşmelerin aksine otomatik olarak dijital ortamda karşılıklı ülkelerle otomatik olarak bilgi paylaşımıdır. Burada yazılı bir talep gerekmiyor. Bunu bilelim. İşte buna göre belirlenir. Bilgiyi aktaracak mı Türkiye, aktarmayacak mı? Eğer o ülkeyle aramızda otomatik bilgi paylaşımına taraf değilse, bilgiyi isteyen ülke yazılı da istese verilmez o bilgiler. Ama sözleşme varsa mutlaka şemada en üstte görüldüğü gibi rızama bakılmadan ve o belge de alsam oradan Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan veya TAPU'dan veya Milli Savunma Bakanlığı'ndan, hangi kurumdan olursa olsun o bilgi o ülkeye aktarılır. İşte medyaya çıkanlar şayet biz koruyoruz, sizin varlıklarınızı gizliyoruz, uluslararası sözleşme de olsa, o sözleşmeye taraf da olsa bu ülkelere biz bilgileri verdirmeyiz, saklatırız, kanunen bu hakkımızdır diyorlarsa yalan söylüyorlar. İşte burada ayrımı yapmak gerek. Demin ne dedim? Türkiye içerisinde korur veya sözleşmesiz, sözleşme olmayan bir ülkeye karşı korur sizi bu belgeler veya bu kanun, ama sözleşme olan ülkelere karşı korumaz. Bu hukuken mümkün değildir. Bu kadar basit aslında konu ama karıştırılıyordu. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Haklarımızla ilgili başka bir videomuzda, başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.